Bir de şöyle bir spor yapıyoruz arkadaşlar. Aracımız da ileride. Bakın hala karlar var. Hala karlar var. Kışa hazırlıklı olalım. Herkese hayırlı hafta sonları dileyelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ses, görüntü nasıl? Şöyle bir herkesi bir kanalımıza bekleyelim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dışarıda hafif bir rüzgar var. Bu yüzden sesimizi, mikrofonumuzu taktık. İnşallah mikrofonda sesimiz anlaşılıyordur. Sesimizin anlaşılması önemli. Çünkü ne dediğimizin anlaşılması canlı yayınımız için önemli arkadaşlar. Herkes bir toparlansın. Ale Aleykümselam. Kanalımızın reklamını yapalım arkadaşlar. Herkes beğenilere basınlar. Kanalımıza abone olsunlar. Aleykümselam Abdurrahman Özgen. Aracımızda da kanalımızın reklamı var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İyiyim. Sercan Kuyumcu, teşekkür ederim. Şöyle aracımızdan da kanalımızın reklamını yapalım. Hoş geldiniz diyelim. Bakın e, şimdi hisseler konusunda Dobur'u biz orta vadede, kısa vadede söylediğimiz Dobur hissesini gerçekten de kısa vade içerisinde güzel yükselişler gerçekleştirdi ve e, iki yüz otuzlara yükseldi. Biz yüz seksenlerden ne demiştik? Hatta canlı yayınımızı izleyenler, alanlar bilir. Bir kısa vadede yükselirse de karınızı alıp ayırabilirsiniz demiştik. Hatta dün Peker Gayrimenkul'e satın demiştik. Biz dedikten sonra da bayağı saldı. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Söylediğimiz zaman sizler iyi kötü bizi dinleyenler kazanmaya devam ediyor. Geçen hafta e, cumartesi pazar, yani geçen hafta sonu verdiğimiz e, lüks kadife de kötü değil. E, doksan sekizlerle kapattı. Güzel. Yüzleri kırdık mıydı? yüz bandını kırdık mıydı? Lüks kadifede de e, lotu az olan bir lüks kadifede de aynı Dobur gibi güzel kazanacağız. E, kimsenin şüphesi olmasın. Tekrar söyleyeyim bakın, canlı yayında verdiğim hisseler Orta uzun vadede hisseler arkadaşlar ama kısa vadeli e, olarak da mesela e, biz lüks kadifeyi orta vadede verdik. Dobur'u da orta vadede verdik. Ama siz aldınız orta vadede baktınız bir hafta içerisinde yükseldi. İlla orta vadeyi beklemenize gerek yok. Satıp karınızı alabilirsiniz. Ama baktığınız yataylarda yavaş yavaş yükseliyor. Orta vadede bekleyebilirsiniz. O yüzden bizim söylediğimiz hisseler eğer aldığınız zaman sizlerde karınız varsa illa orta vadeyi beklemek gibi bir durumunuz olmasın. Bunu söylemek istiyorum. Ha, kısa vadeli hisselerimiz zaten direkt olarak mesela biz Dobur'u haftalık olarak vermiş idik. Ee, WhatsApp grubundan veriyorum. WhatsApp grubu açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. Yani zaten kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp grubu açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. WhatsApp grubumuzu aslında herkesi beklerim. Ee, kısa vadeli hisselerimizi veriyoruz. Ee, verdiğimiz hisseleri de inşallah portföyümüze de biraz hafif rüzgar var. Aracımızda devam edelim arkadaşlar. En güzeli sizler de rahat bir şekilde ses alabilin. Hoş geldiniz diyelim tekrardan. Mikrofonumuzu taktık. Ee, dış, dış yayındayız diye ama aracımızla devam edelim. Sıkıntı yok. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkesi beğenilere bassınlar. Yalçın Acen. Aleykümselam Yalçın Bey. Hoş geldiniz. Borsa sever kardeşlerim, borsayla uğraşanlar, borsaya yatırım yapanlar, Türk borsasına biz yüze, biz otuza, biz beş yüze yani Borsa İstanbul'a yatırım yapan herkese kanalımıza davet ediyoruz. İnşallah hep birlikte daha nice güzel hisselerde kazanmaya devam edeceğiz. Bakın endeksimiz e, yavaş yavaş e, sezdirmeden toparladı. on binleri gördük. on binlerdeyiz şu an. Ama iki bin yirmi beş yılında on beş binler hedefimiz. Ben iki bin yirmi beş yılı içerisinde de e, on binleri göreceği kanaatindeyim açıkçası. on binleri de görür. Pardon, on beş binleri de görür. E, güzel hisselerde de kazanırız. Kimsenin şüphesi olmasın. iki bin yirmi dört yılı gerçekten beklentilerin aşağısında geçti. Dolar endeks e, bazlı olarak borsamız e, yükselişler gerçekleştirmedi. Ama önümüzdeki zaman içerisinde ben iki bin yirmi beş yılının güzel karlılıklar geçireceğimiz bir faizin düştüğü, endeksin borsanın e, ateş ateş yandığı güzel bir iki bin yirmi beş yılını bekliyorum. E, Cuma günü e, seans başlangıcında bankalar, e, varlık yönetimleri, varlık fonları, finansal yönetimler, finansal kiralamalar güzel bir açılış yapmış idi ama e, gün sonuna doğru hafif satışlar geldi.
Dobur yine artı on kapattı. Dobur'un satış yerini WhatsApp grubumuzda vereceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Geçen hafta verdiğimiz lüks kadife de orta vadede oranla birlikte orana vuracak olursak doksan sekizlerden de güzel kapattı. Diğer hisselerimizde de inşallah yine kazançlara Bobet'e devam ediyoruz. Ee, güzel hisselere devam edeceğiz. Ee, sormak istediğiniz hisseleri canlı yayınımızda kısa da olsa yanıtlamaya çalışıyoruz. Ama e, portföyünüze WhatsApp grubumuza gelirseniz portföyünüze alalım. Portföyünüze bakalım. WhatsApp grubumuza bekleriz. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Açıklama kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Fulya Dönmez hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Pardon, hayırlı hafta sonları dileyelim Fulya Dönmez. Burdur'a da selamlar. Bizi takip eden herkese selamlar olsun. İyisinizdir inşallah. Bugünlük canlı yayınımı yirmi dakikalık da yaparız. otuz dakikalık yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hafta sonu sohbetlerimize devam ediyoruz. Aydın Uzun demiş ki hocam çimentolar ne olur demiş. Kısaca öyle söyleyeyim. Çimento demiş ama iki bin yirmi beş yılının ben yine e, gıda çimento hisselerinde, bütün çimento hisselerinde hareketliliğin devam edecek. Bakın hafif bir hareketlenmeler oldu çimentoda ama iki bin yirmi beş yılında ben bu çimento hisselerinin bütün Çemeton, Oyak Çimento, Çimbeton, Afyon Çimento, e, Bobet, e, bunların hepsini ben iki bin beş yılında normal değerlerini, çünkü çimentoya gelen, e, torbasına gelen zamlar, e, enflasyonun yükselişi, inşaat sektörüne gelen zamlar vesaire, bunların hiçbiri kesinlikle çimentolara hala yansımadı. iki bin yirmi beş yılında ben bu çimento hisselerine yansıyacağını düşünüyorum. Yasemin Erbaş hoş geldin. İyi yayınlar. Uşak Seramik yorumunuz demiş. Uşak Seramik spek hareketlilikleri de bulundu. Ben e, bu spek Uşak'a açıkçası hiçbir zaman da girin demedim. E, dikkatli olun dedim. E, spek bir hisse olarak da ben Uşak'ı e, güvenilir bir hisse olarak görmüyorum. Ama elinde maliyet kaç bilmiyorum Yasemin ama e, karın varsa ayrıl derim e, yeterince. Beğeniler gelsin. Şu anda altmış kişi var. Hemen beğeniler gelsin. Hatta iyi hafta sonları dileyelim herkese arkadaşlar. Bakın kanalımıza da abone olun. Çevrenizde borsayla uğraşan herkesi de kanalımıza davet edin. Rutin hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra devam arkadaşlar. Halil İbrahim Taş Astor demiş. Ya Astor ekmeği yendi. E, Astor'dan güzel kazandık. Daha da Astor, yor, Astor yormanın anlamı yok. Bu yüzden Astor'u fazla alıp beklemek yerine güzel hisselere yönelin. Bakın bir hisseyi aldığınız zaman o hissede kazanmazsınız demiyorum. Veyahut daha elinizdeki, ama en önemlisi en kısa vadede en can alıcı yerlerde güzel karlar etmektir. Yoksa beklersen o da gider. Durdo ne olur bundan sonra demiş. Durdo'nun satış yerlerini WhatsApp grubumda vereceğim. Mustafa Gökoğlan.
Şuayb Şimşek aleykümselam. Tomarza'ya selamlar. Şuayb abim Tomarza'ya selamlar. Bakın WhatsApp grubumuza gelenlerin portföylerine bakacağız inşallah. sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Hocam yeşilden erken çıktım. Karımı alamadım. Çok üzüldüm. Ben de bayağı girdim. Ne olur acaba çok sıkıştık demiş. Fulya Dönmez ben yeşili kar etmeden satmak yok demiştim. Keşke bizi bekleseydin. Güzel yerden satardım. Mehmet Ali İnossa gidecek. Ben İnossa'nın güzel yerlerde satılacak bir lot asisi olarak görüyorum. Lilak ve Koton ikisi de aynı halka arz olmuştu. Herhalde halka arzlardan kaldı Mustafa Beşir elinde ama ikisi de halka arz olduktan sonra istenen verimi vermedi. Ama e, ben bilhassa Lilak kağıttan hareketle bekliyorum. Emin İş bin iki yüzlerden satacağız. Sabırlı olursan Ziya Telli. Bugün yedi Aralık, artık iki bin yirmi dört yılında sonuna geldik. Geçen sene yine e, bu dönemler canlı yayınlar yapardık. Bir sene geçti ama ben açıkçası iki bin yirmi dört yılının beklentileri endeks olarak, borsa olarak, faiz olarak, mevduat olarak, dolar olarak e, bizim beklentilerimizi karşıladığını söyleyemeyiz. Biz borsa yatırımcısı olarak e, çok geride kaldık. E, gerek doların gerisinde, gerek e, faizin gerisinde, mevduatın gerisinde, gerek altının gerisinde kaldık. Ama bu aradaki bu farkı, koşu farkını iki bin yirmi beş yılında hızla kapatacak bir endeks, bir borsa bekliyorum. Bu yüzden tabii ki endeksin, borsanın yükseleceği seyirleri e, hisselerle beraber e, gideceğimiz için ben güzel bir e, karla da iki bin yirmi beş yılını kapatmayı e, bekliyorum. Selçuk Oğuz, e, Ülker kısada yüz otuzlar olur ama iki yüzlere kadar Ülker'i bekleyebilirsin. Bayrakta otuzlara yakın satacağız. E, Fulya Dönmez beklemesini bilirsek. Bak yeşilde beklemedin, inşallah bayrakta beklersin. Levent Karagül'e selamlar. Yaprakta satış yer mi hocam demiş. Yaprak bence yemez. Çünkü beş yüzler artık onun seviyeleri ama daha da yukarılara atacak. Binler hedefimiz yapraklarda. Yaprak satışta diyelim. Beğeniler gelsin değerli kardeşlerim. Kısa vadeli listelerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Ona da haberiniz olsun. Afyon Sandıklı'ya selamlar. Yusuf Kireç. Yusuf Kireç abim sağ olsun bütün canlı yayınlarda selamını esirgemez. Biz de her zaman Afyon Sandıklı'ya selamlarımızı iletiriz. Buradan Afyon'a, Afyon ilçelerine selamlar olsun. Fatma demiş ki S T D R uzan savunma tutulur. Tabii ki tutulur Fatma Hanım. Ee, kazanırsın, şu an aşağılarda yükselecektir. S T D R uzay savunma yükselecektir Fatma Hanım. Sıkıntı yok.
Uğur Kara hiç korkma. E, Burva'da maliyetlerini düşür. Burva eninde sonunda iki yüzlere çıkacak Uğur Kara. Hayır, Indes'te pe-, pes etme, biraz daha sabırlı ol derim Bilgin Alpar. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Europower'ı şu an için yani gündemimde olan bir hisse değil ya senin. Erbaş. E, bir ara bayağı bir pazarlandı bu Europower ama beklenene de vermedi. Ben daha da beklenene verecek bir seviyede olduğunu düşünmüyorum Europower'ın. Bazen böyle hisse pazarlayanlara biraz dikkat edin. Biraz da bu Saffet Öztürk, Furkan, şimdi aklımda değil. Bazı e, YouTube borsacıları bazı hisseleri pazarlama, elindeki hisseleri pazarlama konusunda e, sizleri kandırıyor olabilirler. Dikkatli olun derim. Uğur Kara, Ali Osman Hocam Körfez G O hisse yüzde dört bedelsiz bu hafta gelir mi hocam? Haber bekliyorum sizden demiş. İnşallah diyelim. Ee, Yasemin Hanım ben teşekkür ederim. Bakın kanalımızı çevrenizdeki iş arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza, dostlarınıza önerebilirsiniz arkadaşlar. Borsaya yatırım yapmak isteyen, kazanmak isteyen herkesi kanalımıza bekliyorum. Hulya Dönmez Doburu doksanları bekliyordum. Tepki yaptı, düşer mi hocam tekrar demiş. E, şöyle iki yüz ellileri bir görsün düşer ama ben daha önce ne demiştim? Dobur'da e, güzel kazandıktan sonra tekrar Dobur'u vereceğim demiştim. İşte o geçen hafta verdiğimiz Dobur'un seviyeleriydi. Fatih Ekiz'i sormuş. Yani Ekiz benim şu an gündemimde yok. Ee, ağır bir hisse Ekiz, onu söyleyeyim. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Sizi her nereden izliyorsanız da selamlar olsun herkese. Ee, yine her günkü canlı yayınlarımızdan birindeyiz daha. Hoş geldin Hakan Demir. Muta selamlar. Mersin Muta selamlar olsun. Hakan Demir kardeşimize selamlar. Yolculuk nereye demiş Nejat. E, şu an yolculuk yok. Aracımız biraz e, yürüyüş yaptım e, doğada. Canlı yayınımızda hatta doğada açtık ama araç içerisinde devam ediyoruz. E, seste sıkıntı olmaması için. Beyaz demiş ki önce sem düşünceniz demiş. Önce sem onkoloji yine bir sağlık hissesi, sağlık hisselerinde olur ama önce sem gerçekten bayağı saldı aşağılara, diplere kadar geldi, onu söyleyelim. Samet Koşucu, Babacan İş Bankası, Akbank, Koç Holding biriktiriyorum. Sence nasıl demiş? Güzel yani. İşte aralığın sonuna doğru yine bankalar. Bakın Cuma sabahı Samet Can Koç Cuma sabahı endeksin açışında bankalarda güzel hareketler oldu. Yıl sonuna doğru hareketler tamamlayacak kendisini. Ben yıl sonuna doğru önümüzdeki haftalarda yine bankaların e, güzel bir rally koşusu yapacağı kanaatindeyim.
Fatma Hanım tekrar söylüyorum. S D T R yani uzay savunma olarak biliyoruz biz. Tutulur. Neden tutulmasın? Maliyet kaç Fatma Hanım? S T D R'de maliyet kaç? Bir bakalım. Bu ikinci soruşun ama bir bakalım acaba bayağı aşağıda mısın yoksa? Önerdiğiniz hisse var mı Babacan demiş. WhatsApp grubumdan veriyorum Sametcan Koşucu. WhatsApp grubuma beklerim. Bakın kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumdan veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numarası mevcut. Oradan yaprağı anlattık Hakan Demir. Bahadır Kimya şu an için hani halka arz olmuş bir hisse olarak görüyoruz. Hani Seyfettin biraz daha beklemek, görmek lazım. Bahadır Kimya'yı. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir Sametcan. WhatsApp'tan yaz. Ben canlı yayın sonrası inşallah size WhatsApp grubumu alacağım. Hafta içerisinde WhatsApp grubumuzda hisseler veriyoruz. Günlük haftalık hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. İnşallah önümüzdeki günler içerisinde de yine hisseler vereceğiz. Hem portföyünüze bakmış olalım. Elinizdeki hisseleri analiz edelim. Çünkü elinizdeki hisselerin beklenecek olan hisseler vardır. Yolu açık olan hisseler vardır. Yolu açık olmayan hisseler vardır. Yukarıdan yakalandığınız hisseler vardır. Dipten aldığınız hisseler vardır. Açıkçası WhatsApp grubuna gelirseniz, zararda olsanız bile WhatsApp grubumuza gelirseniz inşallah sizleri elimizden geldiği müddet içerisinde e, faydalı olmaya çalışırız diyelim değerli kardeşlerim. iki yüz kırk maliyetim demiş uzay savunma S T D'lere. Tamam yani Fatma Hanım. Sana iki yüz kırklardan beklemek yakışır. Uzay savunmayı. Papil savunma bölündü. Bölündükten sonra yine yükseldi Ahmet Damar. Bence yeterince yükseldi artık. Karın varsa ayrılmak gerekir Papil'den. Fatih Çimento söylediğimiz gibi çimentoların hareketliliğinin iki bin yirmi beş yılına kaldığını söylüyoruz. Beğeniler gelsin değerli kardeşlerim. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar bir zahmet kanalımıza bir abone olsunlar. Ee, sizlere elimizden geldiği müddet içerisinde yine canlı yayında da hisseler vereceğiz. Ee, orta uzun vadeli hisselerimizi canlı yayınlarında vereceğiz. Bütün canlı yayınlarımızı borsayla uğraşan herkesin bütün canlı yayınlarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki iki bin yirmi dörtte faizler yeterince yükseldi. Yani yüzde ellilik faiz dilimi bence çok ağır. Yani yarı yarıya bir faiz iki bin yirmi beş yılında düşmesini bekliyoruz. Borsanın güzel bir hareketliliği var. on binlere kadar çıktı ama faizin düşüşleri borsanın tavan yapacağı zamanlara gelecektir. beş yüz dolarlara gelir mi? Tarihi zirvesi olan beş yüz dolarlara endeks gelir mi? iki bin yirmi beş yılından gelebilir de dört yüz elli dolarları ben görebilecek, yoklayacak. Tarihi zirvesi olan beş yüz dolarlar belki göremeyebilir iki bin yirmi beş yılında ama dört yüz elli dolarları e, ki bayağı yüksek dört yüz elli dolarlar endeksimiz için yoklayacağını iki bin yirmi beş yılında dört yüz elli dolarları yoklayacağını düşünüyorum e, değerli kardeşlerim.
Beğenilere de basmayı hiçbir zaman unutmayın. Kanalımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Tabii ki borsayı öğrenebilmek için bizim verdiğimiz eğitimleri, bizim verdiğimiz bilgileri, bizim verdiğimiz analizleri sizler almanız çok güzel ama bazı YouTuber borsacılarına dikkat edin. Sizler hisse pazarlayan, yanlış hisseler veren, yanlış bilgiler veren diğer e, YouTuber'lara dikkatli olun derim arkadaşlar. O yüzden e, bizleri takip eden herkese teşekkür ediyorum. En doğru bilgileri inşallah bizden alacaksınız diyelim. Bu canlı yayınım yirmi dakikalık açmıştım. Son iki dakika yavaş yavaş sorularınızı kısa da olsa yanıtlamaya çalışıyoruz ama Uğur Kara inşallah WhatsApp grubundan vereceğim. Evet arkadaşlar, canlı yayınımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları dileyelim. Yarın yine bir canlı yayın yapacağız inşallah. Pazar sohbeti yapacağız. Gerçekleştireceğiz. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Gün içerisinde belli bir saat aralığında yapmadığımız için hani canlı yayınımızı yakalayamayanlar oluyor. İş zamanı olanlar oluyor. Bu yüzden sonradan izleyenlere e, tavsiye ederim. Mücahit Özyılmaz. Dobra devam değerli kardeşim. Mücahit Özyılmaz. Satış yerini WhatsApp grubumdan vereceğim bak. Dobr'un satış yerini WhatsApp grubuma yazacağım. Bu yüzden WhatsApp grubuma bekliyorum Mücahit Özyılmaz. Daha önce e, WhatsApp grubumuza gelmiştiniz. Şöyle söyleyeyim. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Hem hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden faydalanmış olursunuz. Hem de sizlere elimizden geldiği müddetçe içerisinde portföyünüze bakmış oluruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. yirmi dakikalık canlı yayınımızın bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Sağlık, sıhhat, afiyetle kalın.